Şaştım kaldım doğrusu. Kocaman bir bahçe içinde korumalar morumalar. Muazzam bir bina yapmışlar. Kelli felli çalışanlar. Her yan pırıl pırıl.
Neresi Burhan amca?
Şehrazat Hanım'ın çalıştığı holding. Bin yapı. Kendimi Amerika'da sandım ha.
Dede sen Amerika'ya gittin mi?
Filmlerde görüyoruz ya kızım, gitmeye lüzum yok. Şehrazat Hanım'ı da el üstünde tutuyorlar belli. Araba tahsis etmişler kendisine.
Vay süper.
Maşallah. Allah nazardan saklasın.
İnsanın akıllı evlatları olacak ki böyle bir imparatorluk kursun. Ah ah. Ahmet yaşasaydı.
Kızım yesenize yemeğinizi, ne bekliyorsunuz?
Yarın Kaan gelecek kızlar ya. Kuzeninizle tanışacaksınız, oyunlar oynayacaksınız. Ne güzel değil mi?
Evet. Evet babaanne.
Hı hı.